<laughs> Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Yüzbaşımızın teyzesinin evinin boyasına e, ve perdeliklerine başladık.
Peşe. Karşı sür.
Mesut, Hacı abi ne diyor?
Efendim?
Hacı abi diyor, sende biraz üçkağıtçılık var mı ya diyor.
Var, var biraz üçkağıtçılık onda.
O da diyor ki, lan diyor ben diyor yanlış Mesut'u aramışım diyor. Mesut diye Mesut'u arayacağım ha diyor. Karaoğlanlarla Mesut'u aramışım diyor.
Paralı olan Mesut mu?
Gevşese eti yenir var ya bu çocuğun, gevşese eti yenir. Adam, adam. Hatırını al çocuk. Çalışkan, özverili, şen bacanakları çok sever.
Aynen. Özellikle, özellikle Hainço'yu.
Yeğenim. Hainçoy mu? Ha Hasan'ı mı?
Aynen. Aynen.
He. Hasanları seviyorum yani.
Ama işte bacanakların yeri her zaman ayrıdır.
Ha.
Hah.
Bunlar sen dayın olur ikisi de.
Hah. Oho.
Gevşese eti yenir bunun paşam.
Yeni yeni.
<laughs> Eti biraz sert de.
Ne kadar lan?
<coughs> Yana kal bak, bir yana kal. <laughs> Bir yana kal ondan, yana.
Yok
Şöyle yana kal.
Dur abi.
<laughs> Kurt Mesut.
Hı?
Pala bıyıkları var.
Kesin kesin. Yok doğru. Yok doğru.
Mesut şey Mesut da şeyli biliyor musun böyle? Neşeli böyle sevdiriyor kendini.
Dün baktım Almancı dayım gelmiş.
Kahraman dayı mı?
Evet, Almancı dayım gelmiş.
Ne?
Hemen gittim elini sarıldım böyle, aslan dayım hoş geldin dedim.
<laughs> Aslan dayı. <laughs>